Tavşan yüreği zeytin severler. Şu anda Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu tavşan yüreği zeytinlerimizin, aşılı zeytinlerimizin satış reyonumuza indirilmesi işlemini gerçekleştiriyoruz. Mustafa Bey kolay gelsin.
Sağ olun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavşan yürekleri zeytinlerimiz. Mustafa Bey aşı yerlerini bir göster lütfen.
Onları da
Arkadaşlar bakın aşı yerleri. Tavşan yüreğinin özelliği Akdeniz bölgesi, özellikle Antalya bölgesinin çok meşhur olan zeytinlerinden bir tanesidir.
şurada.
Bol etli bir zeytindir. Çok lezzetli bir zeytindir. Ve mutlaka aşıyla üretilmesi gerekir. Delice dediğimiz zeytinler üzerine aşıları gerçekleştirilir. Ağaçların boyları Mustafa Bey'in boyu bir seksen beş. Ağacın boyu da galiba bir seksen beş var değil mi Mustafa Bey?
Var var.
Maşallah.
bir seksen boyları var.
Büyük tenekelerde yapıyoruz arkadaşlar. Saçak yapısı çok kuvvetli olduğu için tenekelerde yapıyoruz tavşan yüreğini. Şu anda görmüş olduğunuz tavşan yürekleri, e, zeytinlerimiz satışa sunulmuştur. Özellikle Antalyalı hemşerilerimiz kargo ile göndermemiz çok zor oluyor. Ancak böyle pick-up tarzında araba gönderirseniz ancak arabalarla e, gelip alabilirsiniz tavşan yüreklerini. Ama e, diğer türlü e, kargo ile istediğiniz takdirde maalesef kargo ile bunu göndermemiz çok zor arkadaşlar. Antalya'daki Kırcami Yalı Caddesi'ndeki satış merkezimizden aşılı iki yaşında tavşan yüreği zeytini almak istediğiniz takdirde Kaptan Tarım'a başvuracaksınız arkadaşlar. Bize ulaşmak için sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan her daim bizleri arayabilirsiniz. Seneye artık talep çok fazla geliyor şehir dışından. İnşallah tüplü olarak hani gönderebileceğimiz şekilde de tavşan yüreği zeytinlerimizi e, sizlerin e, imkanına sunacağız. Hepinize teşekkür ederiz. Tavşan yüreği severler.